Yeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Erangel haritasında Georgopol'a doğru güzel bir atlayış sergileyeceğiz. Bakalım bol kirli, eğlenceli bir maç olması için elimizden geleni yapacağız. Bu arada atlayışımızı da yapalım. Ee, her neyse devam edeyim. Güzel, eğlenceli bir maç olması için elimizden geleni yapacağız. Bu arada eğer videoyu beğenirseniz like, beğenmez, beğenmezseniz de dislike atmayı unutmayın. Bunları kesinlikle istiyorum. Kanalımıza abone olup takip edin. Güzel, eğlenceli videolar yaparız. Beraber takımlar kurarak iyi oyunlar çıkarırız. Hemen fazla lafı uzatmadan oyuna geçmek istiyorum. Yakınıma atlayan var mı? Hemen ver şunu. Adam yanımda aşağı düştü. Nereye gittin? O düştü. İşaret şey mi? Harika, işaret şey buldum. Şurada biri vardı sanki, değil mi? Neyse ben bir öncelikle bir silah bulayım hemen. Siz çatışın orada. Geliyorum birazdan. Çatışın. Ver şu U M P'yi. Şimdilik iş görür. Gördüm seni de çok uzaksın. Bir deneme yapacağım. Bir yedin. Hemen şuradan rushlamaya devam. Tamam, güzel. Şunu şöyle yapayım. Şu iğneyi al. Gördüm seni. Sen beni görme. Görmedin sanırım. Bekle. Geldim geldim geldim. O da tamam. O da tamam.
İkinci işaret fişeği. Bu harika oldu. Hemen şunu alalım. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Önümde bir mermiyi doldurur musun? Aslında o işaret fişeğini de basabilirim ama gerek yok ya. Şu an elimdeki iki tane işaret fişeğini harcamak istemiyorum. Burada birinin canını almışlar. Bak bak bak. Arkamdan sıkıyor. Yettim yettim bekle. Hayır. Adam insan gibi sıkmıyor. Yapma bekle. Tamam orada hala. Son bir bombam kaldı. Al artık şunu.
Two thousand years later.
Hadi oğlum. Yeter artık. Sabahtan beri çok uğraştırdım beni. Aslında işaret fişeklerini şurada atabilirim. Hem cover'ım var. Şuraya in. O ne oldu? Burada bir motor düşmüş. Araç geldi. Hemen şuradan ben drop alıp şöyle M K'yı alacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Geç tekrar. Baba baba hareketlere bak. Şunu takar mısın? Araç geldi. Ses yok. Sen bir düş. Araçla gelmesi değil aslan. Yani sağdan mı sıkalım? Tamam bu da tamam. Şimdi birini daha gördüm. Bir saniye şurayı sislemem lazım. Tamam o da gitti. Neredeydi lan bunun loot'u? Adam buralarda bir yerde.
Gel. Güzel, bu da tamam. Şimdi alanla uğraşamam. Bu yüzden direkt kaçmam lazım. Geldim. Düşmen lazım da.
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar. Görmüyorum.
Yılan taktiğiyle ilerliyoruz. İyi yılanlayan kazansın. Güzel oyundu. Biraz heyecanlı, biraz da yılanlık yaptık ama olsun. Olacak o kadar da. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.